Merhaba, bugün mercimekli sigara böreği yapacağım. Yufkalarım hazır, onları üçgen şeklinde kestim. Bunun için bir su bardağı yeşil mercimeği haşlayacağım. Daha sonra salça, tuz, çok az kimyon, karabiber, kırmızı pul biber, yeşil biber, kırmızı biber ve soğan kullanacağım. İlk başta mercimekleri haşlayarak börek yapımına başlıyorum. Mercimek kaynıyor gördüğünüz gibi. Ben de bu arada soğan, kırmızı biber ve yeşil biberi doğradım. Zeytinyağını koyup. Baharatlar da hazır. Kimyonu çay kaşığının ucuyla koydum. Kırmızı pul biber ve karabiberi de yarım çay kaşığı diyebiliriz. Bir çay kaşığı da tuz koydum. Bunlar kavrulurken daha sonra buna bir yemek kaşığı domates salçası ekleyeceğim. Bir yandan da maydanozlarımı hazır edeceğim dilimleyip daha sonra mercimekle beraber hepsini karıştırıp sarma işlemine başlayacağım. Bir tatlı kaşığı domates salçasını da ekledim. Şimdi bunları da karıştıracağım. Ve şimdi buna mercimeklerimi de dahil ediyorum. Hepsini biraz karıştırıp biraz soğuduktan sonra elim yanmasın diye tabii ki siz sıcak sıcak istiyorsanız yapabilirsiniz. Yufka da delinebilir. Hepsini karıştırıp sarma işlemine başlayacağım. Şimdi ocağın altını kapattım. Kapatmadan önce son bir kez mercimekleri ve maydanozu ekleyip hepsini bir kere çevirdim beraber. Yani tadı şu anda o kadar güzel ki bunu bu halde bile yiyebilirsiniz bence. Şimdi sarma işlemine geçeceğim. Tabii biraz soğuduktan sonra. Mercimekli iç harcımı bir tabağa koydum. Yufkalar da hazır. İlk başta şu şekilde, sonra bu şekilde. Ondan sonra bunları 8 parça olacak şekilde dilimleyip sarmaya başlayacağım. Yufkaları kestim. Sardıktan sonra ucunu kapatmak için bir çay bardağı suyumu da hazırladım. Şimdi sarmaya başlayabilirim. Mercimekli sigara böreklerimiz kızarıyor.